beş dakika şarj ettiğinizde yüz kilometrelik menzil alabiliyorsunuz. Tam o noktaya sesleniyoruz ve o noktadakiler bizi biliyorlar, anlıyorlar. Bugün üç yüz yirmi beş beygirlik araçları bir düşünün bakalım, şöyle geri doğru sarın otomobil sevdalıları, size söylüyorum. Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Bugün sizlerle ıoniq beşin tam da yanındayız. Bugün biraz onun detaylarından bahsedeceğiz size. Beygirinden, torkundan bahsedeceğiz. İvmelenmesinden bahsedeceğiz, donanımından bahsedeceğiz ve aslında az bulunurluğundan bahsedeceğiz. Eğer harika bir şeyler kullanmak istiyorsanız, eğer aklınızda böyle bir şeyler varsa, eğer hız tutkunuysanız, eğer güç tutkunuysanız, eğer donanım tutkunuysanız işte böyle bir arabaya ihtiyacınız var. Bunların hepsini tutkunsunuz ama rakam olarak da ya o kadar da veremem, ben bunu bir denemek istiyorum, bir sene bende kalsa yeter diyorsanız işte o zaman yine bu arabayı değerlendirebilirsiniz. Ya işte alayım, çoluk çocuğumla birlikte seyahatimi de yapayım ama diğer günlerde de keyfini süreyim diyorsanız bu arabayı değerlendirebilirsiniz. Şimdi o arabadan bahsedeceğim. Ne o araba? ıoniq beş Progressive ve dört çarpı dört versiyon. Yani ıoniq beşin en nirvanası diyebilirim size. Tabii her şeye başlamadan önce unutmadan ne diyoruz? Videolarımızı beğenen, paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun, tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum. Ve yavaş yavaş o harika otomobilin yanına doğru geçiyorum. Elektrikli de bir dev o aslını sorarsanız. Hyundai'nin ıoniq platformu, E G M P dediğimiz elektrikli araç platformundan çıkan ilk araç aslını sorarsanız. Bundan sonra ıoniq altılar geldi, yediler gelecek belki, belki dokuzlar gelecek, daha neler gelecek bilmiyoruz. Ama önce o çıkmıştı. Biz onu tanımıştık ve ilk gelen versiyonlarından da birisiydi bu. iki bin yirmi üç model bu arada aracımız ve iki bin yirmi üç modelin de progresif paketi fazla gelmedi. Sadece üç adet geldi ve bir tanesi şu an elimizde ve sahibini bekliyor. O araçla alakalı birçok video yaptık. Birçok videonun içinde o araçtan bahsettik. Evet, kabul ediyoruz, kupon bir araç. Herkesin hayallerini süsleyen ama ulaşmak konusunda tedirgin olduğu bir araç. Ama böyle araçları da seven ve onlara ulaşmak için de yani böyle fırsatları kollayan birilerinin bir yerlerde olduğunu biliyoruz. İşte oraya sesleniyoruz. Tam da o noktaya sesleniyoruz. Yusuf'un da <laughs> dediği gibi tam o noktaya sesleniyoruz ve o noktadakiler bizi biliyorlar, anlıyorlar. Nasıl bir araçtan bahsediyoruz? Biraz ondan bahsedeyim size. Bir kere donanımsal anlamda progresif paketi biraz unutmuş olabiliriz. Çünkü uzun zamandır Advance paketi hızlı giden versiyonuydu çünkü. dört çarpı iki makul rakamlarda alabileceğiniz, makul ölçülerde ama aslını sorarsanız muadilleriyle kıyasladığınızda çok da makul olmayan bir paketiydi Advance paketi. Ama bu araç öyle bir şey değil. Bu araç farklı bir şey. Bunun test aracı da var elimizde. Kullanabiliyorsunuz. Öyle de bir imkanınız var. Böyle bir aracı test etmeden almayız diyorsanız o zaman buyurun teste çıkalım birlikte. O sıfırdan yüze beş nokta bir saniyede ulaşmanın keyfini bir yaşayın bakalım şuralarda. Ki ondan sonra da deyin ki ya harika bir araçtan bahsetmişsiniz gerçekten. Şimdi oturalım konuşalım diye. İşte o oturalım konuşalım dediğiniz noktada da sonuna kadar size yardımcı olacağımız bir araçtan bahsediyorum. Bu araç e, çıktığı günden bugüne yaklaşık yüze yakın ödüle sahip bir araç. yüze yakın ödül almış bir araç. Ki bu kadar kısa dönemde bu kadar çok ödül almış bir araç çok azdır, yani nadirdir. Bu kadar ödülü hak ediyorsa o araçtan da bahsetmek bize farz oldu artık. Şimdi bir kere piksel aydınlatmalar, şu ön görseldeki gündüz ledleriniz, yani öyle bir konumlandırılmış ki araba aslında gelecekten bize biraz göz kırpar gibi görünüyor. Gelecekten gelen bir araç görüntüsü var aracımızda. Fütüristik diyorum ya her zaman teknolojisi, bu biraz daha ötesinde diyebilirim size. Kaldı ki bunun makyajlı ve daha yeni kasaları da geldi ama bu araç asla o ek şeklini, itibarını kaybetmeyecek bir araç. Kupon diyoruz ya hani gelecekte, ileride bundan on sene önce, on beş sene sonra, özür dilerim, on beş sene sonra, yirmi sene sonra belki de böyle bir araca sahip olmanın onurunu yaşayacak insanlar bile olabilir. Bu araçlar özel araçlar. i yirmi N gibi düşünün ya da bunun N'i var, onun gibi düşünün. Şu anda Türkiye'de ıoniq beş N'e ulaşmak birazcık zor. Aslında zor değil. Eğer bize gelip talepte bulunursanız biraz beklemeniz gerekiyor sadece. Bugün itibariyle bir ıoniq beş N almak istiyorum dediğinizde Şubat-Mart ayları gibi teslim edebileceğimiz ıoniq beş N'ler olabiliyor. Fakat rakam da o günkü rakam üzerinden oluyor. Fakat ben o performansa yakın bir şeyler yaşamak istiyorum derseniz işte elimizin altında öyle bir araç var. Hemen yarın teslim alabileceğiniz bir araç. Evet, devam ediyorum donanımına. Bir kere yirmi inçlik jantlar. ıoniq beşin sadece bu versiyonunda ve ıoniq beş N'de var bu yirmi inçlik jantlar. Diğer versiyonlarda biliyorsunuz on dokuz inçlik jantlar vardı. Jant görseli bile şöyle bakıyorsunuz harika. Böyle hani benim bir tabirim var ya orada, hani oya gibi işlenmiştir. Gerçekten de oya gibi işlenmiş bir jant görselinden bahsediyorum size. Aracın godiklerinin gövde rengiyle uyumlu bir gri tonda olması. Her renginde farklı ama ben bu renk üzerinden devam ediyorum. Ekotronik gri renginden bahsediyorum size. Şöyle içini açıyorum Yusuf. Bir kere zaten şu yandan baktığınızda o sadece e, sürücünün yan koltuğundaki o düğmeler bile olayın farklı bir boyuta taşındığını hop gösteriyor size. İleri geri alma düğmeleri, bel desteği, baldır destekleriniz falan derken araçta birçok düğme var orada. Ya bu düğmeler kafamızı karıştırmıyor. Hiç karıştırmaz. Biz onları tek tek izah ederiz size. Bir kere sekiz yüz voltluk bir altyapıya sahipti. dört yüz voltu direkt destekliyor. sekiz yüz volta kadar çıkabilen bir altyapıdan bahsediyorum. Ne demek oluyor bu sekiz yüz voltluk altyapı? Şu an Türkiye genelinde birkaç tane olan üç yüz seksen kilovatlık ultra hızlı şarj istasyonlarına girdiğinizde işte bu aracınızı on sekiz dakika gibi kısa bir sürede yüzde ondan yüzde seksene getirebiliyorsunuz. beş dakika şarj ettiğinizde yüz kilometrelik menzil alabiliyorsunuz. Yani bu araba her anlamda ihtiyacınızı karşılayacak bir araba. Batarya kapasitesinin büyüklüğünden dolayı ve menzil olarak da dört yüz, dört yüz kırk kilometre gibi bir menzil standart olarak sunarken rejenerasyonla şehir içinde bu menzilinizi beş yüz elli altı yüzlere kadar taşıyabilmekten bahsediyorum size. Yani şarj korkunuz da olmasın.
Aslında bana sorarsanız bugün Kona'da da bir şarj korkunuz olmasın ya da üç yüz kilometre üstünde herhangi bir elektrikli araçta da şarj korkunuz olmasın. Şarj bir korku değil. Artık bunu anlata anlata dilimizde tüy bitti. Şarj kesinlikle bir korku değil. Şarj aslında günümüzde çok basit bir işlem. Her gün cep telefonlarınıza yaptığınız işlemi artık aracınıza da alıştıracaksınız kendinizi. Çünkü şöyle söyleyeyim, akşam eve gittiniz, otuz, yüzde otuza düşmüş bir bataryanız var. Hem biraz da elektriklerden <laughs> bahsetmiş olalım Yusuf. yüzde otuza düşmüş bir bataryanız var. Tak taktınız fişe, normal iki yüz yirmi volt prizinden bak, bahsediyorum. Saat akşam onda taktınız, sabah saat sekize kadar yaklaşık olarak e, on saatlik bir sürede yüzde otuzda yüzde yirmide bıraktığınız bataryanızı yüzde yetmişlerde yüzde seksenlerde alabiliyorsunuz. Yusuf, heh, şöyle açtık. E, biliyorsunuz şarj portuna kadar elektrikli bir araç. Gerçek mana. Doğuştan elektrikli, boşuna demiyoruz yani. Ya da dışarıdasınız, yani şarjınızı düştü ya da mesafeniz uzun olacak biraz daha ve şarjınız yüzde yirmilerde, tedirginlikleriniz var artık. Yani şöyle Samsun'da hiç yoksa kırkın üzerinde elektrikli şarj istasyonu var. D C'den bahsediyorum. Ben İstanbul'a, Ankara'ya, birçok şehre gittim elektrikli araçlarla. elli kilometre bir şarj istasyonu var. Bazı yerlerde elli kilometreden daha yakın diyebilirim size. üç yüz elli kilometreniz var menzil olarak. Gittiniz gittiniz de bir seksen doksan kilometre menziliniz kaldı. Yani bir batarya, yani bataryanızı doldurmak için herhangi bir istasyona girme fikrine vardınız. En fazla elli kilometre sonra oradasınız. Emin olun yani. O açıdan artık şarjla alakalı sıkıntınız kalmasın. Kalacağını da düşünmüyorum. Çünkü şarjla alakalı bir sıkıntı yok. Şarj bir sorun değil. Yeter ki aracınız düzgün bir elektrikli araç olsun. Tıpkı bizimkiler gibi. İşte o düzgünlerin en agresifinden bahsediyorum size. Şimdi gelelim biraz motor özelliklerine. Bir kere iki tane motor, ön arka aksa yerleştirilmiş iki tane elektrik motorundan bahsediyorum. Bu araca dört çarpı dört özelliğini kazandırıyor. dört çarpı dört demek de yani höhöy yani elektrikli bir araç kullanıyorsunuz ve dört çarpı dört gibi bir imkanınız var. Ebrar bu arada <laughs> dışarı çıktı, dışarıdan çekiyor bizi. dört çarpı dört bir araçtan bahsediyorum size. Yani dört lastikten çekeri olan ve çok güçlü bir araçtan bahsediyorum. Beygir olarak üç yüz yirmi beş beygirlik bir araç. Bugün üç yüz yirmi beş beygirlik araçları bir düşünün bakalım. Şöyle geri doğru sarın otomobil sevdalıları. Size söylüyorum. Benzinli, içten yanmalı üç yüz yirmi beş beygirlik bir otomobilleri bir düşünün bakalım. Bugün yani on yaşında olanları bile dört milyon, üç milyon civarlarında, hatta daha fazla. Sıfırlarını söylemiyorum bile, yirmi milyona kadar, otuz milyona kadar üst sınır yok tabii. Çıkıyor yukarı doğru. Geldik torka. altı yüz beş Newton metre torktan bahsediyorum ki biz Tucson'u anlatırken üç yüz yirmi tork derken insanlar vaa torka bak diyorlar. Dizel araba üç yüz yirmi tork harika, bu arabanın gitmeyeceği yer yoktur. Kullanıcılar da aynısını söylüyor. Neredeyse iki katı torktan bahsediyorum size. Evet, sıkı durun. Bunu defalarca söyledik. Bir daha söylüyorum duymayanlar için. Sıfır yüzünden bahsedeceğim size. Geçen Yusuf da bir denemesini yaptı bildiğim kadarıyla. beş nokta bir saniye. Ama orada küçük bir detayı atlamayalım.
Bu aracın yurt dışı versiyonlarında elektrikli, daha doğrusu burada kamera görselleri olan, içeriden sadece kameradan kameranın görüntüsünü aldığınız daha küçük yan aynalarınız var. Bu beş nokta bir saniye o araç için geçerli. Bu araçta beş nokta üçleri buluyor. Yusuf bunu direkt deneyimledi değil mi? Aynen. Direkt deneyimledi. beş nokta üç saniye gibi, nokta iki saniye için herhalde bir kırmazsınız. beş nokta iki saniye gibi bir hızlanmadan bahsediyorum size. Şimdi biraz içine geçelim Yusuf. Biraz bir ufak tefek iç donanımından da bahsetmek istiyorum. Aslında defalarca video yaptık ama bu videoya özel birazcık daha bahsedeyim istiyorum. Çünkü donanım olarak gerçekten güzel bir araç. Bir kere on iki nokta yirmi beş inçlik iki tane ekranla karşılıyor araç bizi. Bir tanesi multimedya ekranımız. Geri görüş özellikli, aynı zamanda Apple CarPlay ve Android Auto'da destekleyen bir ekrandı burası. Hemen karşımızda da bir hayalet ekranımız var. Neydi o hayalet ekran? Hem araçla alakalı birçok bilgiyi buradan alabildiğimiz gibi onun yanında artı diyorum size. E, kör nokta görsellerini de alabileceğiniz ekranda. Sinyal verdiğinizde sağ tarafa verdiğinizde sağ tarafta, sol tarafa verdiğinizde sol tarafta kör noktasını görüyorsunuz. Yani yan aynadan yüzde yirmi beş hakimiyet sağlarken kör nokta görseli açıldığında yüzde elliye kadar çıkan bir hakimiyetten bahsediyorum ki bu hızda, bu güçte bir araçta aslında tam da olması gereken bir özellik. Artı üç yüz altmış derece kamera özelliği zaten vardı araçta. Dört koltuk ve direksiyonda ısıtma özelliği varken, bu kaliteli derilere entegre edilmiş ısıtma özelliği varken ön iki koltukta ayrıca soğutma özelliğiniz de vardı. Sol koltuk yani sürücü koltuğu hem hafızalıydı hem elektrikli ayarlanabilirdi. Sağ koltuk hem elektrikli ayarlanabiliyor hem de iç taraftan ayarlanabilen bir koltuktu. Yani iç taraftaki tuşlardan da ayarlayabiliyorsunuz. Hatta iç taraftaki tuşlardan arkadaki koltukları da ileri geri doğru ayarlayabiliyorsunuz. Harika bir cam tavan vardı ki özellikle hani böyle her zaman söylüyorum bahar aylarında bu keyifli araçla seyahat ederken unutulmamış bir görseldi. Böyle yukarı baktığında hele de arkada oturanlar için inanılmaz bir keyifti o. O keyfi yaşamayı tavsiye ediyorum. Bose müzik sistemi var demiştik. Böyle bir araca da yakışan oydu zaten. Gümbür gümbür bir ses sistemiyle geliyordu. Gümbür gümbür giden bir araca da zaten yakışanı o gümbür gümbür ses sistemiydi. Güzel bir görseldi şu. Ortadaki konsolun hareket etmesi. İnanılmaz özgürlükler sağlıyor araç. Apple CarPlay, Android Auto ile kablosuz bağlanabilmek. Şu ortadaki alanı geri doğru itip şurayı çok rahat kullanabilmek. İki taraftan da araca binebilmekten bahsediyorum mesela. Yine onun haricinde şu alandaki kocaman kocaman gözleriniz. Ben mesela çantayla çalışan, çantayla hareket eden bir insanım. Hep bir çanta taşırım yanımda. Bu arabaya bindiğimde test aracıyla bazen eve gidiyoruz, geliyoruz. Çok keyif alıyorum çünkü şu alan o kadar önemli ki kullandığınızda hissediyorsunuz bunu. Ve ben de kullanıyorum keyifle ve kablosuz telefon şarj özelliğiniz vardı yine bunda. Donanımsal olarak çok anlattığımız için çok böyle detayına girmek istemiyorum ama yine de şöyle birkaç şeyden bahsedeyim. Yusuf şöyle ufaktan torpidodan bahsetti. Çekmeceli torpidonuz vardı bu araçta ki geniş araçlarda gayet makuldü. Dar araçlarda belki Dizi sıkıştırdığı için sorun olabilir ama bu araba oldukça geniş, çok rahat. Evinizin herhangi bir çekmecesini kullanır gibi kullanabileceğiniz bir çekmece alanınız vardı. Şöyle vuracağım Yusuf, malzeme kalitesini göstermek için bunu görmeniz lazım. Yani gelip deneyimlemeniz lazım. Diyorum ya size, hem böyle bir araç alma ihtimaliniz var, hem de böyle bir aracı almadan önce test etme ihtimaliniz var. İşte o ihtimallerin karşısında da biz varız. Daha doğrusu yanında biz varız. Gelin size bunu deneyimletelim diyorum. Şimdi yavaş yavaş arkaya geçeceğim Yusuf. Biraz arka koltuktan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu arabanın orta sütunlarındaki havalandırma kanallarına kadar beni cezbeden birçok şeyi daha var. Bahsettiğim alan şurası. Havalandırma kanallarını orta sütuna yerleştirmişler. Sadece ortadan böyle kenara üfleyen değil, bireysel olarak da çok rahat ferahlayabileceğiniz ya da ısınabileceğiniz alanlar düşünülmüş. Arkadaki şu başlıklara bakalım mesela. Normal durduğunda arkadaki görüşü tamamen açan ve sadece yukarı kaldırıldığında birazcık görüşü etkileyen, dediğim gibi şöyle arka koltuğa tam böyle dizayn olarak tam böyle bütünleştirilmiş harika bir görselden bahsediyorum. Arka koltukların ileri geri hareket ettiğinden bahsetmiştim. Yaklaşık on üç buçuk santim kadar ileri ve geri hareket ettirebiliyorsunuz. İsterseniz geri doğru çekip geniş bir oturma alanı yaratabilirsiniz ki bu araba C olarak geçiyor ama ben de bence D olarak da düşünebiliriz. Hatchback tarzında bir D düşünebiliriz bu aracı. Ve ya da bagaj alanını büyütmek için biraz ileri alabilir, daha da büyütmek için koltukları yatırabilirsiniz. Kaldı ki bagajı şimdi göstereceğim. Kapağı açtığınızda kocaman kocaman eşyalarınızı yükleyebileceğiniz bir araç. Düşünsenize, hem sizin sportif tutkularınıza hitap edecek hem de ailecek özgürlük içerisinde kullanabileceğiniz bir araçtan bahsediyoruz size ve hemen geçiyorum. Bu kadar donanım, bu kadar özellik, yani tam bir aile arabası. Yani bugün baktığınız zaman piyasada bu donanımlara, bu özelliklere, bu kullanışlığa sahip ve bu malzeme kalitesine sahip birçok araç var ve rakamları genelde üç milyon ve üzerinde. Siz o rakamların daha da altına, bakın çok daha altına da diyebilirim hatta, bir de performans alıyorsunuz ve elektrikli alıyorsunuz. Yani böyle bir aracı alıyorsunuz, kullanırken kazanıyorsunuz, alırken kazanıyorsunuz. Her anlamda kazançlı bir araçtan bahsetmiş olduk size. Şu bagajı açtığınızda şu kapasiteye bakar mısınız? Şu alana yükleme kapasitesinden bahsediyorum. Yani yazlık eviniz var, buzdolabını oraya taşımanız lazım. Bir türlü araç bulamıyor. İşte buyurun, yani şu aradaki şunu çıkartıp koltukları yatırdığınızda şu alanda buzdolabını da taşırsınız. Hatta yanına çamaşır makinesiyle bulaşık makinesini de <laughs> hediye olarak veriyoruz. Evet. Kapatıyorum elektrikli bagajımızı ve yavaş yavaş da videonun da sonuna geleceğim Yusuf. Sanırım anlatmak istediklerimizi karşı tarafa tam olarak geçirdiğimizi düşünüyorum. Ve yavaş yavaş da videomuzun sonuna geliyorum. Başladığımız gibi yine ön kısmından bitirelim istiyorum. Ve her zamanki gibi diyorum ki muhteşem bir araca kavuşmak çok elinizde sizin ve onun duasını da yapıp bitirelim videomuzu. Diyorum ki videolarımızı beğenen, paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun. Tez zamanda olsun. Bu videoyu özel gerçekten isteyen birisinin ıoniq beş dört çarpı dört progresif olsun diyorum. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın, hoşça kalın.